Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES oynayacağız.
Evet, gelmeleri an meselesi.
Biz buradan hep birlikte çıkacaktık Berlin.
Nairobi. Nairobi. Cinsiyetçi olduğum konusunda
Sesleri kısalım.
Yani önce kadınlar devlet derler.
Şuradan online hızlı maç. Maça git. Bakalım rakibimiz güçlü mü olacak? Rakibimiz güçlü mü olacak? Bilemiyorum.
İkimiz sonuna kadar birlikte kalacağız diye anlaşmıştık.
Evet, rakibimiz bulundu.
Söylüyorlar, söylüyorlar.
Evet, rakibimizin kadrosu böyle. Muslera.
Hadi hadi artık ya.
Muslera var.
Hadi ya. Hadi vallahi yemin ederim.
Bizde de Oliveira var.
Bak bağırırım.
Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Maçımıza başlayacağız. Adam güçlü gibi görünüyor ama neler olacak bakacağız. Evet, maça başladık. Ben Yedder'e top gelmiyor. Di Lorenzo, Oliveira. Dan Ben Yedder'e güzel bir pas değil. Oliveira Ben Yedder. Ansu Fati'ye verdi. Ansu Fati'den Di Lorenzo dokunamıyor. Sergio Ramos uzun atıyor. Top yerini bulmuyor. Evet arkadaşlar, rakip atak yapmak istiyor ama yapamıyor.
Ve Busquets, evet, ilk golü Sergio Busquets'le buluyoruz 13 dakikada. Bruno Fernandes mükemmel bir gol attı. Rakibimiz pek güçlü oynamıyor ama. Rakibimiz pek güçlü değil ama bakacağız.
Sen kimle konuşuyorsun lan?
Di Lorenzo topu aldı. Sergio Ramos'a. Ansu Fati. Bruno Fernandes. Raphinha'ya gitti, verdi. Ben Yedder. Ben Yedder. Penaltı yok. Top çıkmadı. Ansu Fati'ye top gelmiyor. Ve korner. Sergio Oliveira kullandı. Bruno Fernandes'e top çok mu gitti? Çok gitmedi ama şut çok kötü.
Oğlum girip durma. Baban kemerini içecek.
Ramos.
Oğlum baban.
Ramos. Bruno Fernandes ve Bruno Fernandes 29. dakikada ikinci golünü buluyor. Bruno Fernandes mükemmel oynayışlar sergiliyor bize. O kadar iyi oynuyor ki. Muslera'nın hatası var aslında. Ansu Fati. Ansu Fati. Ceza sahası dışından Fernando Muslera. Gole hayır diyor. Ramos. Oliveira'ya. Oliveira. Ben Yedder'e. Top geçmiyor. Jordi Alba. Jordi Alba. Sosa. Uzun atıyor. Bruno Fernandes. Ansu Fati'ye top geçmiyor.
Salah. Messi şut vurdu ve çok kötü. Ve top out. Top out'a gitti. Sosa pasını verdi. Kötü bir pas. Kötü bir pas Sosa için. Salah şutunu denedi. Tekrar out. Tekrar out. Sosa. Sergio Ramos'a verdi. Romagnoli. Bruno Fernandes'e topu geçiremiyor. Salah ve offside. Offside'daydı Muhammed Salah. Sosa kullandı, Di Lorenzo'ya top geçti. Sergio Oliveira ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitti. Oliveira'nın yerine Messi'yi sokacağım. Messi. Ben Yedder'in yerine de Mbappe'yi sokacağım. Evet. Maçımıza başlıyoruz. Sayın seyirciler. Raphinha. Mbappe. Busquets aldı. Busquets. Ve faul. Faul. Mbappe'ye Busquets pası geçmiyor. Lionel Messi ceza sahası dışından Fernando Muslera. Messi Fernando Muslera'yı geçemiyor. Raphinha Hakimi'ye kötü bir pas. Ansu Fati, Ansu Fati yine Muslera. Jordi Alba omuz atarak faul yapıyor. Jordi Alba omuz atarak faul yapıyor Hakimi'ye. Rakibimiz oyundan mı çıkacak? Yoksa oyuncu mu değiştirecek bilmiyoruz. Bakalım neler yapacak. Ve rakibimiz hala gelmiş durumda değil.
Evet, rakibimiz geldi. Rakibimiz oyun alanına tekrar döndü. Romagnoli'ye, Jordi Alba, Ansu Fati, Romagnoli, Romagnoli, Jordi Alba, Bruno Fernandes, Ansu Fati, Ansu Fati gidiyor, Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati vurdu ve Muslera tekrar kurtarıyor. Ve rakibimiz oyun alanına tekrardan geldi. Messi, Bruno Fernandes topa dokundu ama alamadı. Busquets yine dokundu ama alamadı ve faul yapıyor Busquets. Hakem de şikeci biraz. Faulü onlar yapmış. Allah Allah. Hakem de bir ilk. Rakibimiz tekrar gitti. Bu adamlar da faule herhalde gıcık gidiyor. Ve tekrar geldi. Bruno Fernandes. Messi. Messi vurdu. Yine Muslera. Muslera. Muslera yemem diyor. Daha dası yemiyor. Ama iki golü yedi. Griezmann. Griezmann gidiyor. Verdi Zaccagni ama Messi. Messi pasını verdi. Mbappe. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Defansta kalıyor. Ama tekrar Messi. Messi. Messi vurdu. Ve Messi çataldan dönüyor. Ve Mbappe bu sefer. Mbappe golü tamamlıyor. Messi'den çatal direği, Mbappe'den gol geliyor. Ve Messi ile Mbappe çok güzel ikili bir işbirliği yaptı. Çok iyi ikili. Zaten Messi PSG'den ayrıldı. Ama tam neredeyse çataldı.
Ve Muslera da öyle baka kaldı. Busquets verdi Mbappe'ye. Mbappe Ibanez'i geçti. Ramos'u da geçti. Ama tekrar Ibanez. Ibanez topu aldı. Mbappe. Mbappe geçti. Ve Mbappe vurdu. Ve top out. Out'a gitti. Sosa pasını attı. Çok kötü bir pas. Ve maalesef 83. dakikada ilk golü buluyoruz. Tabii ki de kalecinin hatası Sosa'nın. Maalesef ne yapalım. Olsun. Ne yapalım, bir gol yedik artık. Mbappe verdi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'ten Messi. Messi gitti. Messi gidiyor. Messi vuramadı. Ve hakem faulü vermedi. Bence fauldü ama o. Jordi Griezmann gidiyor. Griezmann vurdu. Geçmiyor. Defansı geçemiyorlar. Ve kaleci Sosa. Kylian Mbappe ikinci gole çok yaklaşmıştı. 89'da Mbappe golü bulacaktı. Kısa korner vuruşu yaptı rakibimiz. Messi pasını verdi. Sosa attı Mbappe. Mbappe'den Bruno Fernandes. Dördüncü golü mü bulacağız diyorduk. Ve Ramos topu alıyor. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor izleyiciler. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Cansınız, seviliyorsunuz. Ve görüşmek üzere. 3-1 yendik. Hepinize bay bay.